Evet, bayram temizliği yapıyoruz. Camları siliyoruz. Yunus Bey kontrol ediyor. Nasıl? Güzel silmiş mi annen oğlum? Bir kontrol et bakayım.
Baba sana bir şey soracağım.
Yunus ben tutuyorum.
Kızım sen de öğren nasıl siliniyor. Büyüyünce birkaç sene sonra sen sileceksin.
Baba Yunus beni bu bu yere çıkabildim,
O zaman ben tuttum.
Evet.
korkuyordum.
Profesör ilk testi geçtiğini söyledi. Bakalım mühendis ikinci test için kontrol yapıyor.
Ben doğru
Sen onay verdin mi oğlum? Güzel. O zaman demek ki güzel silinmiş.
Ben ben de ikili indim.
Kızım sen çıkma. Sen stajyersin.
İkili indim.
Hmm.
Aa,
Heh, sen de bak bakayım nasıl silmiş annen, ona göre.
çok güzelmiş Leydem.
Çok güzel, sen de onay verdin. Tamam, bu kadar yeterli. Cam güzel olmuş. Tüller yıkanınca tüller takılacak, perdeler takılacak.
Beni düşürdü. Ben ben ben
Diğer pencereleri de kontrol edersiniz, oldu mu?
ben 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 ben.
Tamam. Bak camdan hadi. Elleme oğlum, kafası sıkışır lan. <laughs> Gülermiş. Zilli. Koşma oğlum. Oh.
Bak bak dingil dingil dingil.
Cingili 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 ne yapıyorsun lan? <laughs> Minik göt. O ne lan öyle? Lan bırak.
O öyle değil.
Ayıp ayıp yapma.
Zenge, zengere, zenge, zenge.
Gene ne izlediniz lan YouTube'da?
Zenge zenge.
İn ayağın kayar ha.
Bir de
Baba bir de böyle.
Yani, <laughs> hareketlere bak, hareketlere lan.
böyle. Baba.